Başladık.
İstediğin an
Soruyorum. Hangisi daha çok söz dinler?
hangisi daha çok söz dinler?
Hızlı hızlı. Hangisi sinirli?
Oo.
Hangisi parayı sever? Hangisi çok söz dinler? Yine yazmışsın. Bir daha sor.
Allah.
Hangisi ağır?
Allah.
Hangisi yaramaz?
<laughs>
Oh, Hangisi dağınık?
Ya. Ben mi nasıl ya?
Hangisi daha çok para harcar?
Eyvah.
Hangisi daha çok para harcar?
Bak baba.
Boğulacak bu ya. Boğulacak.
Oh Allah.
Eyvah bana geliyor. Bak bana bana bak.
Ah kör oldum.
Bak geliyor.
Başka?
Oo.
Hangisi sakar?
Allah.
Eyvah.
Ben giderim. Sen sor.
Eyvah bana geliyor.
Hangisi saygısız? Son soru.
Eyvah.
Hangisi ailesine düşkün?